Ben yapmadım. Yemin ederim istemeden oldu. Çekil. Sakın dokunma bana. Ben kötü biri değilim. Sakın dokunma bana. Kötü biri değilim ben. Yoksa canını yakabilirim. Çekil. Tilki.
Aferin Burak. Aferin. Çabuk arabayı öne getir. Sonunda bitecek bu iş. Az kaldı.
Merhaba, ben karşı komşunuzum. Birkaç ay oldu taşınalı ama henüz tanışmamıştık. Ben Yavuz.
Merhaba.
Şimdi Kemal bundan sonra bizimle mi kalacak?
Hı hı.
Peki soranlara ne demeyi düşünüyorsun?
Soranlar derken Reyhan'ı kastediyorsun galiba.
Yani biliyorsun kim geldi, kim gitti, niye geldi, niye gitti kendisinin ilgi alanına giriyor.
Kardeşim dersin. İş için geldi. Bir müddet bizde kalacak. Bu kadar basit.
Bilmiyorum Sevgi, bilmiyorum.
Oo, günaydın oğlum.
Ne oluyor ya sabah sabah? Yavaş gelin. Afyonum patlamadı zaten.
Bak, dün kızımı nasıl bulabileceğimi bilen tek kişinin ölmediğini ve bana yardım edebileceğini öğrendim. Yani bugün ne Reyhan ne de bir başkası keyfimi kaçıramaz. Sorularım var ve cevapları bilen tek adam artık yanımda. Bilmem anlatabildim mi?
Gayet net anlattın Sevgi.
Güzel.
Kemal abi nerede ya bu arada? Salonda yoktu.
Buradan sağa gir. Burak'ın söylediği sokak burası.
Bu yatak bozulmamış bile. Sabaha kadar uyumadı mı bu adam?
Uyku tutmamıştır canım, normal. Kaç gündür hastanede yatıyormuş. Yani ağrısı falan vardı demek ki. Ya banyodadır ya dışarı çıkmıştır. Gelir şimdi. Tilki hadi sen bir yukarı baksana.
Ha, çocukları da uyandırıver. Kahvaltı hazır.
Günaydın.
Sana da. Ne yapıyorsun ya?
O sendin değil mi?
Kim bendim?
Odama gelip beni uyandırmaya çalıştın. Boşuna inkar etme.
Bence sen hala uyuyorsun canım ya. Aylin, uyan hadi, sabah oldu. Ne yapıyorsun ya? İlkokul çocuğu musun sen?
Hayır. Odama gelip beni uyandırdığını itiraf edene kadar hiçbir yere gidemezsin.
Evet, geldim. İşte böyle yaklaştım. Yaklaştım. Sonra da öptüm.
Ya çekil be, ne yapıyorsun?
Rüyanda beni görmüşsün ya, onu anlatıyorum.
Seni ne rüyamda göreceğim bir pislik. Sen anca insanların kabuslarına girersin.
Yalnız o gördüğün rüya hiç hayra alamet değil, ben sana söyleyeyim. Rüyada tilki görmek hayat boyu bekar kalacağın anlamına gelir. Zeynep. Hadi uyan güzelim. Günaydın başımın belası.
Günaydın.
Ne oldu bezgin kedi? Bütün gece fare mi kovaladın?
Tilki, o adam benim babam değilmiş.
Kim?
Dün akşam gelen adam benim babam değilmiş. Başka bir çocuk onun yerine geçmiş.
Dur hayatım, neden bahsediyorsun? Sakin ol. Anlat bana, ne oluyor?
Kötü adamlar bizi kandırmaya çalıştı. Tilki koş hadi.
Dur, dur Zeynep.
Ama...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.